Evet, merhaba arkadaşlar. 4 Mayıs 2025 yine bir Isparta Kanatlı Hayvan Pazarı'ndan hepinize merhaba. Turgut Bey'in horozları var sadece. Biraz geç geldik. Bitirmiş de olabilir tabii, saat 3'e gelmiş daha. 3'e 5 var. Kalmamıştır. Evet, müşterisi var. Şöyle bakıyoruz.
Valla geldiği gibi gitti sen önemli sen tavuk verdin bana.
Evet, şöyle. Hayırlı pazarlar Süleyman Bey. Nasıl pazar?
Sağ ol abi.
Hareket nasıl?
İyi Allah şükür abi, biraz hareket kalktı gari. Öğlen sonu oldu ya.
Ha? Tamam canım, yani hareket nasıldı diyelim.
Sabah iyiydi.
<laughs> İyi maşallah. Horoz ne kadar? Ne diyor horoza?
Vallahi abi 300 diyor, 500 diyor, 600 diyor, 400 diyor. Buna 400 diyor, 400, 500 diyor.
Şöyle bir dolayla gelen de bakalım. Burada var. Şöyle tavşanlar, şeyler. Evet.
Verirse 650 lira şeyden.
Lohman Brown'lar var.
Öyle.
Ne kadar lohmanlar?
Abi 300 abi.
Lohmanlar 300.
300.
Evet. Yarkalar 300 lira lohmanlar. Bunlar ne horozlar?
Lokman sende.
Onlar sendin horozu mu?
Aynen sendin horozu.
Şunlar ligorin mi? O da mı lohman?
Onlar da lokman sende.
Horoz mu onlar?
Horoz abi onlar.
Allah Allah ya. Tavuğa da benziyor değil mi? O ligorin tavuğa vallahi çok benziyor.
Aynen, aynen, aynen.
Onlar ne kadar horozlar?
Nasıl?
Horozlar ne kadar?
300 abi.
Senin fix yani. Ne alırsan 300. <laughs> Hayırlı müşteri.
Sağ olasın abi. Etliklerimiz var.
Etlikler ne kadar?
4-4,5 kilo, 5 kilo gelen var.
Hala dayı. 300.
300 abi, 300.
Horozlar kalmamış.
Horozlar erken bitti.
Ha. Horozlar 400 müydü?
400.
Evet. Yine lohma yumurtalıklar var. Lohman Brownlar. Lohmanlar ne kadar? 300. Sus. Ne alırsan 300.
Bir tane çuvala da 300 lira.
Ha?
Çuvaldan bir tane kırmızı da 300 lira.
Tamam.
Burada bugün her şey 300. Güvercin de 300.
Güvercin. <laughs> 300 mü? Çifti mi 300?
800. Wow. Evet. Arkadaş.
Yumurta var lan.
Ha, maşallah. İyi bakalım. Evet. Bunlar böyle. Burada başka.
Eyvallah, sen ne diyorsun?
Pek pazarda bir şey yok ya.
Bu hafta pazar mı olur kanka?
Değil mi? Ben var mıydı sabah?
Olma mı?
İyi. Evet, bu vakte kalmamış. Bitirmişler.
Dursun amına koyayım tavuk.
Va maşallah. Etlikler nereden ya?
Etler çiftlikten.
Kimin? Sen kendin mi yetiştirdin?
Hayır canım, dışarıdan geldi.
Ha, ne kadar?
350.
350 maşallah. Suseksler?
Çiçekler 700.
700. Horozu? Horozu 600. Evet. Evet, yavaş yavaş aslında dönmeye başlamışım. Bıldırcın görüyoruz.
Evet, bıldırcın yapıyoruz artık. Makineye de koymaya başladık. Bıldırcın dönüyoruz yavaştan.
Ne kadar bıldırcın?
100 lira.
Bıldırcın 100. Tavşan yavrularımız?
200.
200. Buradaki de hani farkı ne?
Bıldırcınların mı?
Ha?
Oradaki yemleri yesinler diye.
<laughs>
Orada civciv yem vardı da döküldü.
Ha.
Onlar bıldırcına yesin diye koydum.
Tavşanların arasında duruyorlar diyorsun ha. Şu yakışıklı kaç para?
O 300.
Allah Allah. Niye öyle?
Uygun mu?
Ne bileyim, bana uygun geldi.
Evet, uygun. Tek horoz olduğu için uygun.
Çift olsa o zaman uçardı diyorsun yani.
Çift olsa 1500.
Nasıl, civciv var mıydı?
Civciv oluyor.
Yani sabah var mıydı diyorsun pazarda? Sen getirdin mi? Bitti diyorsun yani.
Az sonra
Hadi. Kazlar kimin ya?
150 lira.
Evet. Kazlar ne kadar?
Kazlar
Şşt, lan. Keklik?
2000 ikisi.
İki çifti 2000. Evet, yumurtada olan şeyleri görüyoruz.
5 lira var.
Lohman mı şeyler mi şunlar? Legorin mi?
Yok, normal sen.
Lohman sende. Onlar ne kadar? Hepsi aynı mı? Söyler mi? İyi, hadi hayırlı müşteri. Evet, şuraya bakıyoruz. Evet. Bu ne bıldırcınıymış abi ya?
Bıldırcınlar 100 lira.
Yok, cinsi ne diyorsun? Çilli çilli.
Bilmiyorum yani cinsi.
Ha. Horozlar ne kadar?
750 lira.
Tavuk?
700 lira.
700 lira. Evet, hay maşallah. Evet, hayırlı müşteri.
Ne? İp ip. İp
Evet, Habeşler.
lazım böyle motorun üstüne bağla vereceğim onu da. Bağlayayım.
Habeşleri görüyoruz.
Ha ha ha, onlar da olur.
Ha, bu hafta fidancılar da gelmiş lan. Enteresan. Geçen hafta yoktu. Evet. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı müşteri. Ne diyorsun tavuklara?
Satıyoruz işte.
Ne kadar diyorsun? Kaç para?
İkisi 700.
<coughs> Elhamdülillah. İkisi 700. İyi de hadi hayırlı müşteri. Bitmedi mi civcivler yahu?
Yok, bitmedi.
Ay Allah. Ne kadar şimdi?
Vallahi 250 diyoruz küçük oldukları için.
Anladım. Şunlar horozlar.
Horozları da o Hint'i 650'den vereceğim.
Hint 600, 650.
Bunu da 650'den vereceğim.
Ha. <laughs> İyi bakalım. Hadi hayırlı müşteri.
Sağ olun.
Turgut Bey, horozlarımız ne kadar? Hepsi fix. Tuttuğun 350 diyorsun. Evet, horozlar 350. Şurada Hint kırması görüyoruz. Şurada şey. Şöyle. 350. Evet.
Hoş geldin Mahmut abi. O 750.
Ha baba.
Astrolop kırması.
Gırma bir de. Gırmamış olsa
Görmemiş olsa ne biçim olacak kim bilir.
pazarı kıracaksın yani.
Evet.
<laughs> Evet, şu yakışıklı
Dövüş horozları 1000 lira olur tanesi.
tanesi. Kaç tane var?
1, 2, Arap var.
Şu mu Arap?
3.
Benim diyor bak.
Evet, ben buradayım diyor. Ligorlar 300 lira tanesi.
Öyle mi? Aa.
Köy tavukları maviciler var 800.
Ligorinler. Ligorinler
Yumurta var. Gezen tavuk yumurtası 200 lira.
koli 200 lira. Öyle mi?
Evet.
İyi bakalım. Nasıl, pazar iyi miydi?
Pazar şükür yani ben biliyorsunuz.
Cici var mıydı?
Civciv yoktu.
Pazarda var mıydı sabah?
Ufak tefek geldiler, öyle çok getiren olmuyor.
Anladım. Şunlar ne kadar? Süsler?
Onlar 1000 lira.
1000 lira. Allah! <laughs> Sesi kaçmış boğazına.
Evet.
Ne haber lan? Evet, pazar böyle. Geç geldiğince pek bir şey yok. Evet. Kısa da olsa en azından değinmiş olalım dedik. Hepinize sağlıklı mutlu günler diliyoruz.